Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl God Bridge yapılır onu öğretiyorum. Ve ilk kameralı videom ama bilgisayardan, tabletten bir tane eskiden o başka kanalın, üçüncü kanalında bir videom vardı. O çok bilinmiyor. Gizli bir kanal. Yani gizli kanal dediğim yazınca çıkıyor. Ama yani bıraktım artık onu, o kanalı. İstiyorsanız Harun Yağız ismi. Sarığın yok. Bunda Sarığın da var. The Hive'dan göstereceğim. Çünkü başka oyun yer yok. Son oyuncu falan diyorsanız son oyuncu olmadı. Başaramadık. Yani beceremedim. Öyle diyeyim. Yani videolardan baktım. Şimdi hemen Build Battle'a gireceğim. Göstermek için size. Hemen solo diyelim. 17 saniye sonra başlatılıyor. Şuradan şimdi ben şu ilk basamağa çıkabilirsem herkes like atıp abone olacak. İlk basamak. Çıktım. Like atıp abone olacak. Like atıp abone olmayı unutmayın bir de. Bir daha diyeyim şimdi. Bu bizi hiç alakadar etmez. Hemen ejderha seçelim çünkü size sadece göstereceğim. Hatta blok olarak da şunu alalım. Şöyle gösterelim. Ya niye alamıyorum? Şunu alalım. Television. Şimdi diyelim ki ben çok hoplak zıplak bir oyuncuyumdur. Böyle hop yaparım. Böyle şop böyle böyle pop yapıyorum. Yani cuppa cuppa değil. Bu sizin base'iniz olsun. Bu arada bu videonun aynısını, ay bunu yeniden çekiyorum ama bu videonun aynısını benim ikinci kanalımda da var. 3 tane kanalım var zaten. Ama orada şöyle bir sıkıntı var. Orada benden çalmış diyebilirsiniz. Bu arada gözükmüyor, o sıkıntı işte. Bu arada nasıl video çekilir diye bir video yakında gelecek. Yani yarın gelebilir. Yarın çok zamanım yok ama biz yetiştireceğim. Deneyeceğim. Bakın bir geri geri var God Bridge, bir de ön ön. Geri geri şöyle bir şey. Geri geri birazcık yapabiliyorum. Ön önünde birazcık yapabiliyorum. Shift'e basıp en arkaya geliyorsunuz. S'ye basıp. Ondan sonra ya ben niye buraya geliyorum? Siz buradasınız ama ben buraya bakıyorum. Ekranım bura. Şimdi Shift'i bırakıyorsunuz ve S ile sağ tık aynı anda basılı tutmanız lazım. Ben bazen aynı anda yapamıyorum. Evet, yapamadım gördüğünüz gibi. İşte bunu tekrarlayınca oluyor. Ben bir daha deneyeyim. Hatta hiç uğraşmayın. Direkt şöyle S'ye basıp Aa, eğilmedim. Ha, CTRL'ye başmışım. Başmışım. Olmuyor. Ya bu zaten farklı God Bridge. Bizim bulduğumuz God Bridge. Bu başka bir şey. Bakın böyle oluyor. A ve D'ye basarak da yönlerini değiştirebilirsiniz. Şurada bıraktım. Orada ben bıraktım. Düşmedim. Bir de şöyle bir yön var. Bakın bunun pro, noob ve ortalama seviyesi var. Bu pro seviyesi. Bu da ortalama. Dur. Bura pro olsun. Şunu bir kıralım. Dur, düştüm. Bu arada mikrofon alacağım. Mouse sesim falan da geliyor. Hatta 3. kanalımda ezan sesi bile gelmişti. O kadar kötüydü. Şimdi bakın bu da orta seviyesi. Ben ortada yapıyorum ama bir pro'da deneyeceğim. Burada üstüne çıkıp sağ tıka basılı tutup W'ye de basılı tutuyorsunuz. Heh, oldu. Böyle zıplayabilirsiniz de. Şurada yer bitiyor. Bir de ortadan deneyelim. Ortadan ve bunun olup olmadığını nereden anlayacağınızı da söyleyeceğim. Burada da kendim atlıyorum. Şimdi şunu hangisini kıralım optimi? Siz seçin. Videodakiler. Sağ mı sol mu diyecektim. Sağ dedik. Aa, şurada karşıdaki adam var. Aa. Şunları şöyle yapalım. Bir de noob deneyelim. Yani noob'da olup olmadığını anlayabiliyorsunuz. Blok koyuyorsa oluyor, blok koymuyorsa olmuyor. Ve ayrıca bakın benim saçım normalde bu tarafa taranıyor ama videodayken kötü gözüktüğü için ben buraya doğru tarıyorum. Şöyle. Normalde böyle yani. Gerçek hayatta ise videoda öyle. Ve bunun olup olmadığını nereden anlayacağını söyledim mi? Tam o görmedim, hatırlamıyorum. Bakın blok koyuyorsa oluyor, blok koymuyorsa olmuyor. Ve ayrıca bu ilk facecam'li videom ama bilgisayardım yok. Direkt ilk facecam'li oyun videom. OBS Studio'dan girdim. Hemen şimdi girmeye çalışmayın. Ben size öğreteceğim. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Şimdi bye bye diyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumları istediğinizi yazabilirsiniz. Bye.